Abi hoş geldin.
Abi hoş bulduk.
Bugün bak tencere tencere diyoruz ya abi.
Evet.
Gelip tencereyle alıyorlar.
Evet.
Yeni tabaklar aldım, görüyor musun? Tencerelere özel. Abi gelip artık tencereyi burada da yiyebiliyorlar. Yani zaten yiyorlar.
Burada da yiyebiliyorlar.
Gelip burada da tencereyi masada yiyebiliyorlar abi.
Tencerem yok. Ben eve de götürmeyeceğim.
Ya, aynen.
Burada yiyeceğim.
Aynen aynen aynen. Gelip abi burada.
Fiyat aynı.
Fiyatı en son söyleyecektim. Niye heyecanını bozdun?
Yok, burada yediğin zaman fiyat aynı mı?
<laughs> He, burada da yiyince fiyatı aynı.
Ha.
Değişmeyecek.
Yani hizmet ücreti, masa bedeli.
Aynı. Hizmet ücret her şey benden.
Sen adamsın ya.
Abi şöyle bir kilo karın kırkat.
Evet. Sonra üç adet kuzu şırdan.
Kuzu şırdanı.
Kuzu şırdan.
Kuzu şırdan olduğunu tekrar tekrar belirtiyoruz. Bu arada tabağa sığmıyor, görüyorsun değil mi?
Nereye koyacağız yarım kilo mumbarı?
Şöyle yer yapacağım abi ben ona.
Dikkat et.
Şöyle. Biraz daha büyük tabak almam lazımmış. <laughs> Bunu anladım şu an. Mumbarı katayım, geliyorum.
Geldi.
Abi geldim. Abi bak.
Üf.
İlla tencere getirmenize gerek yok. Götürmenize de gerek yok. Geliyorsunuz bu şekilde tencere tabağı abi. Bunda ismini tencere tabağı kattık.
Tencere tabağı.
Masaya gelip tencere tabağı söyleyip yarım kilo mumbar, bir kilo karın ve kırkat, üç tane kuzu şırdanı alıyorsunuz abi. Sadece ne kadar bilenler zaten biliyor.